Merhaba sevgili yaylar, yükseleni ya da ay burcu yay olan arkadaşlarım, 5 Nisan haftasını yorumlayacağız. Bakalım bu hafta nasıl enerjiler var, nelerle uğraşacağız veya ne gibi ödüllerimiz, hediyelerimiz olacak. Bakalım bakalım. Çok gelmek istedi. Evet sevgili yay burcu arkadaşlarım, bu hafta kartlarım diyor ki lütfen birazcık maneviyatına yönel, paylaşımcı ol, gerekiyorsa git bir yerlere bağış yap veya işte sokak hayvanlarıyla git ilgilen. Hoş bu ara köpekler falan çok saldırgan, çok tavsiye etmiyorum ama belki bir barınağa bağış yapabilirsin, mama götürebilirsin veya başka bir ihtiyaçları varsa onu yapabilirsin. İhtiyacı olan birine yardım edebilirsin. Malum Ramazan da geliyor. Böyle ufak Ramazan paketi yapabilirsin. Mutlaka adaletli bir biçimde, yani 2 alıyorsan 3 verecek gibi düşün. Hani aldığımın, ya 3 aldım, hadi biri benim olsun, ikisini vereyim diye düşün. Bu hafta bunun üzerine çalış. Ayrıca ruhani öğretiler, dini temeller, bunlarla ilgilenebilirsin. İşte hangi dine mensupsan onun kitabını hatmedebilirsin. Ya da nasıl bir inanç sistemine sahipsen, aitsen, öyle hissediyorsan onunla ilgili ritüeller, meditasyonlar, dualar, işte esmalar çekebilirsin. Onu sen bileceksin ama ruhani, ilahi bir şeyler yap bu hafta, özellikle hafta ortası. Hafta başlangıcı yardımların, hafta ortası bu ilahi sistemle kendi aranda bir bağ kurma. Hafta sonu da sakinleşmen gerekiyor. Sadece sakince dur. Mümkünse evde kal. Mümkünse yalnız kal. Böyle seni sakinleştirecek müzikler dinle. Biraz kendi kendine kal yani. Diyor kartlarım. Bu hafta biraz sakin ve yalnız olman gerektiğini söylüyor. Peki aklındaki kişiye bakalım. Aklındaki kişinin durum ahvali nedir? Evet, şimdi aklındaki kişi bir hayal kırıklığı yaşamış ama o hayal kırıklığını geride bırakmış. Artık bir hayal kırıklığı kalmadı ama gene de arada dönüp bakıyorum, düşünüyorum, ben nasıl böyle bir şeyin hayalini kurdum, ne gerek vardı ki dediği hayatında öyle bir şey yaşıyor. Fakat hayal kurmaktan vazgeçmiyor ve Arkasını dönüyor o hayal kırıklığına, hemen başka bir hayale sarılıyor. Sevme, sevilme ihtiyacı çok yüksek aklındaki kişinin, ama hayali nedir? Veya kendi bir ütopya yaratıp ona da inanıyor olabilir. Bu kadar da hayalci olmamak gerekiyor. Özellikle bu kadar gerçekçi bir dünyada. Peki şimdi hem senin hem de aklındaki kişinin enerjisine bakalım. Enerjiler ne durumda? Evet. Sen bir konuya çok odaklanacaksın bu hafta. Bütün enerjini tek bir konu üzerinde yoğunlaştırmak isteyeceksin ki bu tek konunun da kendin olması gerektiğini söylüyor kartlar. Kendi üzerine yoğunlaşman gerekiyor. Yani elinde böyle bir pırlanta tuttuğunu düşün. Çok böyle güçlü bir kristal. Sadece ona bakıyorsun ve onu hissediyorsun, onu düşünüyorsun. Şöyle göstereyim. Daha kolay imagine edebilirsin. Sadece kendin üzerinde çalışman gerekiyor. Kendinle ilgili çalışman gerekiyor. Kartlar bunu gösteriyor. Karşı tarafın enerjisine baktığımda 24 sayısıyla geldi. Çift sayı. Birçok olasılığı aynı anda düşünüyorum. Birçok kapıyı açık bırakıyorum. Genelde de çıktığım kapıları kapatmıyorum diyor. Yani sen zannediyorsun ki mesela bir şeyi bitirdi, kapattı, etti ama öyle bir şey yok. Ya aralık bırakıyor ya da sonuna kadar açık, kapıyı açık bırakarak devam ediyor. Yani her an geri dönebilme ihtimaline karşı böyle de bir tavrı ve duruşu var hayatta. Bu haftada bu şekilde hareket ediyor olacak. Şimdi peki meleklerimize soralım. Bu hafta bize nasıl bir tavsiye verecekler? Ne gibi bir öneride bulunacaklar? Ateş uşağı geldi. Dışa dönük, yaratıcı, güvenli, yaramaz, biraz size anlatıyor. Heyecanlı yeni bir girişim haberi alabilirsiniz. Orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Biliyorsunuz yay burçları son derece yaratıcı. Özellikle orijinal fikirler üretmekte birebir burçlardır. Lütfen bu özelliğini kullan diyor meleklerim. Ve bu sende heyecanla yeni bir girişime yol açabilir. Bu bir ilişki de olabilir, İşle ilgili bir girişim de olabilir. Bu tamamen senin tercihin arkadaşım. Ama ateş uşağı güzeldir. Cayır cayır yakarak çok güzel hem etrafını aydınlatır hem ısıtır hem de hizmet eder. Adı üstünde uşak. Güzel bir hafta diliyorum. Haftaya görüşürüz.